Renkli kişiliği ve hoş sohbetiyle izleyicilerin her daim beğenisini kazanan Evrim Akın, birbirinden ünlü isimlerin evlerini gezerek çok özel yaşantılarına tanık olacak. Yaşam alanlarını çok merak ettiğimiz magazin dünyasının en sevilen isimlerinin evdeki yaşantılarına, mutfaklarına, salonlarına, giyinme odalarına konuk olmaya hazır mısınız? Evrim Akın ile Ev Gezmesi 6 Ağustos Pazar günü saat 13.00'de Kanal D'de başlıyor.